Ekranların en çok izlenilen, en çok kazandıran genel kültür ve bilgi yarışması Kim Milyoner Olmak İster'in geçtiğimiz hafta 1 milyon liralık soruya en çok yaklaşan yarışmacılarını sizler için sıraladık.
Pelin Su Yılmaz geliyor. Merhabalar.
Pelin Su Yılmaz 15 bin lira değerindeki soruda ünlü bir oyuncuyu canlandırdığı karakterlerden hatırlamaya çalıştı. Yarışmacı bu soruda %50 jokerini kullanmayı tercih etti.
Yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki şık eleniyor. A. Patrick Stewart, B. Ian McKellen.
İçimden ilk başta Patrick Stewart geçti. Artık ön sezime güveneceğim deyip A şıkkı Patrick Stewart son kararım.
Pelin Su Yılmaz TDK'da yer alan isimlerle alakalı 30 bin liralık soruya joker kullanmadan yanıt verdi.
Pelin Su, soruyu anlayabildin mi?
Biraz kafam karıştı açıkçası, tam anlayamadım.
Yani bu şıklardan 3 tanesi hem erkek hem kız adı olarak kullanılıyor.
Hı hı, evet.
Fakat bir tanesi kullanılmıyor.
Anladım.
O şık hangisi? Tabii ki Türk Dil Kurumu'na göre.
Şu an ben bu soruyu cevapladığımda 15.000 lira garantileyebiliyor muyum yoksa garantileyemiyor muyum? <laughs>
Yok, 15 bin liran garanti Pelin Su.
Öyle mi?
Tabii.
Tamam.
Şu an kaybedecek hiçbir şeyin yok.
Anladım. Tamam. O zaman ben A şıkkı Yağmur son kararım demek istiyorum.
Behman Orkun Tunay 15 bin lira seviyesinde nostaljik bir Türk dizisiyle karşılaştı. Yarışmacı telefon jokerinden yardım aldı.
Kaynanalar adlı dizi Tekin Akmansoy hangi karakteri canlandırdı? Hüsnü Kuruntu.
Diziyi biliyorum. Orkun, yani şıkları bir daha dinleyebilirim aslında.
Son 5 saniye. Hüsnü Kuruntu, Memnun Kaygısız, Feridun Bitir, Nuri Kan.
Nuri Kantar olması gerekiyor.
Tamam. İroş'a güveniyorum. D. Nuri Kantar. Son kararım. Güveniyorum artık.
Şeyim yok.
Behman Orkun 30 bin liralık soruda Türkiye'de denize kıyısı olan illeri bulmaya çalıştı.
Hatay, Adana, Mersin, Antalya, Muğla, Aydın, İzmir, Balıkesir, Çanakkale, Bursa, Bursa 10, Yalova 11, İzmit 12, İstanbul 13, Kırklareli 14, Tekirdağ 15, Edirne 16, Artvin 17, Rize 18, 18, Trabzon 19, Giresun 20, Ordu 21, Samsun 22, Sinop 23, 23, Zonguldak, Bartın 25. Zaten A ve B'yi eledik. Düzce, Adapazarı 26, 27. Orada 4 tane daha il olamaz ya. C 28 son karar.
Behman Orkun 60 bin liralık enteresan soruya önce yarı yarıya sonrasında çift cevap jokerini kullanarak yanıt verdi.
Öncelikle yarı yarıya Joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki şık eleniyor. B.
Güzel.
Fransa, D. Belçika.
Çift cevap. Joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Kullanıyor musun?
Son karar. Ona da mı son kararım? Ona da son kararım. Pardon ya. <laughs>
Estağfurullah. Evet Orkun.
Ha, artık söyleyebiliyorum gönül rahatlığıyla. Fransa demezdim dediğim gibi. D Belçika derdim. Öncelikle Belçika demek istiyorum. Belçika son kararım. D Belçika son kararım.
Behman Orkun 125 bin lira değerindeki soruyu seyirciye sorduktan sonra çekilme kararı aldı.
Ayrılmadan önce devam etseydin ne derdin? Hangi şıkkı seçerdin?
Ben giderim tersine. A aslan yürekli derdim. Yok yani bu coğrafyada aslan bence yoktur yani. Öyle miymiş?
Kaplan yürekliymiş.
Aleyna Ekşioğlu 15 bin lira seviyesindeki soruda Bruce Willis'in Zor Ölüm'deki karakterini hatırlamaya çalıştı. Yarışmacı telefon jokerinden yardım aldı.
Bates. Zor Ölüm film serisinde Bruce Willis. 14 saniye.
Şıkları tekrar söyler misin?
Martin Riggs, John McClane, Tyler Durden, Norman Bates. 8.
John Locke.
John McClane mi?
Evet.
Emin misin?
Eminim.
Tamam. Güvenerekten B. John McClane son kararım.
Aleyna Ekşioğlu 30 bin liralık soruda önce %50, sonrasında çift cevap jokerini kullandı.
Yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki şık eleniyor. B. Bok böceği. C. Kedi.
Zaten aralarında <laughs> kalmıştım. Ben çift cevap jokerimi de kullanmak istiyorum.
Kullanıyor musun?
Evet, kullanıyorum. Riske atmak istemiyorum şu an.
Peki Aleyna. İlk cevabını alalım.
Kedi, C, kedi son karar.
Aleyna Ekşioğlu Guinness Rekorlar kitabı ile ilgili 60 bin liralık soruyu gördükten sonra çekilme kararı aldı.
Sanırım riske atmayacağım. Ben çekinmek istiyorum.
Son kararını.
Son kararım. Hı hı.
Devam etseydin ne derdin?
Asya, B, Asya derdim sanırım.
Bakalım neymiş?
Antarktika'ymış.
Antarktika.